Lozan Anlaşması'yla kaybedilen topraklar nelerdir? Lozan Anlaşması bir toprak kaybetme veya kazanma anlaşması değildir arkadaşlar. Lozan Anlaşması Türkiye Cumhuriyeti otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Yunan'ı İzmir'de denize döktükten sonra altı Eylül dokuz Eylül'de en son Yunan'ı da gönderdikten sonra İzmir'de oturup anlaşmaya çalışılmasının sonucunda bir barış anlaşmasıdır Türkçesi. Artık bu savaşı bitirelim anlaşmasıdır. Tamam. Peki İngilizler İstanbul'u niye bıraktı gitti? Bir şey kaybedilmedi de, bir şey kazanılmadı da. Kazanma değil, kendini kabul ettirme anlaşmasıdır. Neye karşı? Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş bir devletin devamında kurulmuş bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti'nin İngiliz, Fransız, İtalyan ve bütün Batı ve Amerika'ya kendisini kabul ettirme. Bu artık devlet Türkiye Cumhuriyeti olacaktır. Cumhuriyeti de siz bir çekilirseniz şuradan ilan edeceğiz. Haberiniz olsun ve biz yolumuza Anadolu Cumhuriyeti olarak devam edeceğiz demektir. Neyin üzerine yapılmıştır bu anlaşmalar arkadaş? Önce Uşi Anlaşması'nı bileceksin. İtalyanlarla Bingazi'de, Trablusgarp'ta gidip mücadele edip, hani Mustafa Kemal'in böyle bir fotoğrafı vardır. E, Trablusgarplı, e, Bingazili yerlilerle diye. İşte oraya gitmiştir bin dokuz yüz on ikide, bin dokuz yüz on ikide. Olmayınca işler geri çekmişlerdir Osmanlı ordusunu, Osmanlı İmparatorluğu ve İtalyanlarla Bingazi'yi, Trablusgarp'ı İtalya'ya verip orada güvenliğini sözde İtalyanlar e, sağlayacak. Şey de böyle olur işte, sömürme. Ve on iki adanın da İtalya'ya devri. Sonra verecek bize falan da işte vermiyor. Tam ne zamana kadar biliyor musunuz? bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yunanlılara veriyor. E gidip alaydın. Alamıyorsun kardeşim. Öyle sen denizci bir millet değilsin bir kere. Tamam. Ben Gökçeada'ya gittim. Belediye başkanıyla oturduk, sohbet ederken baktım. Eski başkanların fotoğrafları var arkadaşlar. Bilmeyenler gitsin sorsun. Gökçeada'da bu videoyu seyreden varsa, yalanım varsa da yorum olarak yazsın. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar, bak bin dokuz yüz yetmiş dörde, yetmiş dört nedir? Kıbrıs çıkarmasıdır. O zamana kadar belediye başkanlarının adı hep ne biliyor musun? Şu Takis, bu Takis, o Takis, e, bütün Takis, ince Takis, kalın Takis, Theodorakis, Miyukitakis ve yetmiş dörtten sonra Ahmet, Mehmet, Hüseyin, tamam. yetmiş dörde kadar senin Gökçeada'nda bile Türk ve Müslüman yaşamıyor. Sen adaları nasıl ele geçireceksin? Adalarda Türk yaşamıyor ki. altı yüz otuz sene Osmanlı İmparatorluğu hüküm sürmüş ama adalarda Rumlar yaşamış, Yunanlılar yaşamış, Cenevizliler yaşamış, İspanyollar yaşamış, Portekizler yaşamış kardeşim. Yani biz e, adacı bir millet değiliz, denizci bir millet değiliz. Giresun'da Ecevit'in zamanında, Ecevit'in başbakanlığı zamanında bir tekne Giresun'un kurtuluşu yıl dönümlerinin törenlerinde orada bir ada vardır. Giresun'a gidenler bilir veya Giresunlular beni teyit edecektir. O adanın etrafında tekneler bayram münasebetiyle yolcu taşır. İşte bir eğlence olur. Luna Park gösterisi gibi. Bir tane tekne battı ve insanların var ya, batan teknedeki insanların neredeyse tamamı boğuldu ya. Yani yüzerek geçilir. Gidin bakın, yani elini uzatsan tutarsın adamı ama yüzme bilmiyor. Bizim Anadolu insanı yüzmeyi bilmez. Tamam. Gelin Fethiye'ye, Alanya'ya, yerli halk yine bilmez yani. Yerli halk mayoyu da bilmez, bikiniyi de bilmez, denize girmeyi de bilmez. Girerse de kenarda oturur, çimer, çimme deyimi vardır. Ya bu konuyu nasıl getirdim buraya da? Tekrar dönüyorum. Uşi Anlaşması bin dokuz yüz on iki. on iki adalar gitti İtalya'ya. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi Sevr Anlaşması. Sen burada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi açacağım yirmi üç Nisan'da diye uğraş dur. Adam Sevr Anlaşması yapıyor. Kiminle? İstanbul'daki Padişah Efendimiz Halife Sultanımızla. Tamam. Siz Sevr Anlaşması'nı okudunuz mu? Heh, işte toprak kaybı odur. Tamam mı? Mudanya Mütarekesi'ni okudunuz mu? Toprak kaybı odur. Tamam. İşte oralarda topraklar kaybedildi. Ve o toprakların bir kısmının Türkiye Cumhuriyeti'nde kalması anlaşmasıdır. Lozan Barış Anlaşması. Nere? Mesela İzmir. Tamam mı? Nere? Mesela Trakya. Nere? Mesela e, Kars, Ardahan. Tamam mı? Trabzon, Rize. Tamam mı? İn aşağıya Antep, Urfa, Adana. Adana'nın kurtuluşu beş Ocak'tır. beş Ocak ne zaman kurtulmuş arkadaşlar? Milattan önce filan değil. Tamam. beş Ocak'a girin bakın hakikaten Adana'nın kurtuluşu ne zamandır? Tamam mı? Sevr Anlaşması'nın tarihi neymiş? on Ağustos bin dokuz yüz yirmiymiş. Bak on Ağustos bin dokuz yüz yirmi Adana'nın kurtuluş tarihini bulun. Ben söylemiyorum kasıtlı olarak. Bu on Ağustos bin dokuz yüz yirmiden sonradır işte. O Sevr Anlaşması'yla gitti Adana. Yandı gülüm keten helva. Tamam. Neymiş Lozan Anlaşması arkadaşlar? Bu Sevr Anlaşması'yla, Mudanya Mütarekesi'yle, Uşi Anlaşması'yla filan verilen topraklardan bir kısmının geri alınması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu nezdinde, dünya nezdinde tanınmasıdır.
Peki İstanbul'dan niye gitti bu e, İngilizler? E niye gitti? on senedir savaşıyor adamlar. bin dokuz yüz on dörtte başlamış savaşmaya. Kiminle savaşı veriyor İngilizler? İngiliz George'lar gelmiyor yani ki Kennedy'ler, e, efendim Smith'ler gelmiyor. Hintli, Yemenli, Afrikalı, Yeni Zelandalı, Avustralyalı, Kanadalılar gelip savaş veriyor ve onlar da bitmiş artık diyorlar. Kaçıp kaçıp gidiyorlar, ayaklanıyorlar. Bir bakıyor ki la elimizden Hindistan gidecek, Yeni Zelanda gidecek, İstanbul'a fit olak. İstanbul'a da ne karşılığında fit olacağız? Orta Doğu, Suriye'deki bir kral gidip Irak kralı oluyor. Sonra geri dönüyor, geliyor tekrar Suriye kralı oluyor. Suudi Arabistan'ın kralı bin dokuz yüz otuz altıya kadar tam oturmaz krallık orada. İşte İngilizler bir alır bir verir. Tam eti kemiği böyle kendilerine uygun adamları seçerek kral yapmışlardır oralarda. E vermeseydi, e vermeseydin. Adana'yı bile vermişsin diyorum ya Sevr Anlaşması'yla. Sen Filistin'e mi sahip çıkacaktın? Hicaz'a mı sahip çıkacaktın? Mısır'a mı sahip çıkacaktın? E, Bağdat'a mı sahip çıkacaktın? Çıkaydın. E çıkmışsın işte ondan önceki altı yüz otuz sene ve sonunda çıkamamışsın. İstanbul'una gelmiş bin dokuz yüz on sekizde adamlar. Ne zaman? on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İngilizler gelmiş İstanbul'a ve ne zamana kadar durmuş arkadaşlar? altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bırakıp gidiyorlar. Daha doğrusu altı Ekim'de Gelibolu'yu çıkıyorlar. iki Ekim'de başlıyorlar, İstanbul'dan ayrılıp gidiyorlar ve diyorlar ki bize dört gün izin vereceksiniz. Bak arkamızdan hainlik yapmak yok, gemilerimizi batırmak yok. Tamam mı? Söz mü? Söz. İşte Türk sözü veriliyor bunlara ve altı Ekim'de altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Türk ordusu, yani Ankara'da devlet kuran Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu İstanbul'a girerek İstanbul'u teslim almıştır. Yani altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç İstanbul'un ikinci defa fethedilmesi tarihidir arkadaşlar. Tamam. Lozan'dan sonra. Lozan ne zamandı? yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçtü. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçten işte, e, Ağustos, Eylül, Ekim üç ay kadar sonra Türk ordusu Lozan'dan üç ay sonra gelip İstanbul'u tekrar fethetmiştir. İstanbul'u fetheden ne güzel komutandır demiş. Kim demiş bunu? Onu da bilirsiniz. İki defa fethedilmiştir Türkler tarafından İstanbul. Bir, Fatih Sultan Mehmet fethetmiştir. Bütün etrafını önce almıştır ama. Tamam mı? Bir de Mustafa Kemal Atatürk fethetmiştir. Ha bu arada araya bir çıkıntılık yapayım. İstanbul'u fethettiği toplar var ya, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın filan diye şiir yazmış şair ama Fatih'in İstanbul'u fethettiği toplar Londra'da British Müzesi'ndedir. Ne işi var? He?
Ne işi var? Fatih'in İstanbul'u fethettiği topların British'te, İngiltere'de, Londra'daki müzede ne işi var arkadaşlar? Siz bir onu bilin, öğrenin. Hani Lozan'da toprak kaybını filan e, araştırın isterseniz, Google'da yazar bunlar. Bir de Kıbrıs'ta arabaların direksiyonu niye sağdadır? Bir de bunu bilin. Bak, hatırım kalır eğer bunları bilmezseniz. Neydi? Üç tane ders verdim size. Bir, Adana'nın Kurtuluş Günü olan beş, beş Ocak hangi tarihten sonradır? Sevr Anlaşması'nı bir kere daha söylüyorum. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Bundan sonra olacağına dair iddiaya girdim sizinle. İki, İngiltere'de British Müzesi'nde Fatih'in İstanbul'u fethettiği topların ne işi var? Tamam mı? Üçüncü sorum da Kıbrıs'ta arabaların direksiyonu niye sağdadır? Tamam mı? Hadi bakayım. Görüşmek üzere. Bye.